Benim bir ikizim var ama babamız ayrı desem aklınız firar etmez mi? Benim aklım firar etti. Birkaç gündür üzerinize afiyet, hastayım. Evde gribal enfeksiyonlardan dolayı yatıyordum. Gündüz kuşaklarını izlemeye karar verdim. Anam orada olan olaylar dünyanın hiçbir yerinde olmuyor. Kadının birisi çıkmış, kocasının kendisini aldattığını söylüyor. Aldatıldığı kadın da orada. Bir de ikiz doğurmuş. Kadın ayrılmanın şartı olarak dedi ki eğer çocuklar eşime aitse boşamayı kabul ediyorum. DNA sonucu ne geldi biliyor musunuz? Çocukların biri başka bir babadanmış. Şimdi de o diğer babanın peşine düştüler. O ikizlerin diğer babası kim? Az sonra tık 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 tık. Bu ülkede yaşanılan olaylara bakıldığında her şeyin mümkün olduğunu gördük. Genelde de böyle magazinsel olaylarda oluyor bu tür şeyler. Öz be öz yeğeniyle ilişkiye giren amca gördük ya. Ve o amca toplum nezdinde gayet rahat bir şekilde dolaşabiliyor. Bu magazin dünyasının acaba nasıl bir ruhi haliyeti var? Bununla ilgili Yeşim Salkım'ın bize bir açıklama yapmasını çok arzu eder. Geçenlerde bana mesaj atmış. Demiş ki ben sosyoloji okudum. Bundan sonra benimle ilgili video çekerseniz sizin hakkınızda uzaklaştırma kararı alırım. <laughs> Dedim ki ya acaba Yeşim Salkım benim komşum da benim haberim mi yok? Ya uzaklaştırmanın kimler için alındığı, hangi şartlarda alındığını bilmiyor musun? Yeşim Hanım, yüz yüze gelmen lazım. Ya da işte 25 metre yaklaşman lazım. Bizim seninle hiçbir zaman yolumuz kesişmedi ki. Hayatımda yüzünüzü görmedim. İnşallah da kesişmez. Ya böyle birisi kalkıyor bir de beni cahillikle suçluyor. Hey kurban olduğum Allah. Neler yaratıyorsun neler. Gerçi takibini yapıyorsun da bunlar beyinlerini kullanmıyorlar. Diyorum ya, magazin dünyası böyle bir şey. Bir kere elini verdin mi kolunu daha geri alamıyorsun. Dilan Polat'la ilgili bir iki video çektim. Kızcağıza haksızlık yapılıyor diye. Artık o videolardan dolayı ben adeta Dilan Polat'ın cimeri konumundayım. Ne yaparsa hemen bana şikayet dilekçesini gönderiyorlar. Dilan Polat bugün de bunu yaptı. Bak gördün mü seninki neler yapmış. Ne yapmış kuzum? Engin Polat Sisi'ye götürüp sus payı vermiş. Sisi bunu açıklayınca dibim düştü. Dedim ki Engin Polat sen ne yaptın bu ülkeye ya? Sen ne yaptın bize? Ya 10 milyon euro rüşvet mi olur be mübarek? Bundan sonra rüşvet alanların talep edeceği parayı kim nereden bulabilir? Sizdeki para herkeste yok ki. Sadece 10 milyon euro verse hadi neyse. Cem Uzan'a komşu yapmış. Sisi'ye Fransa'da bir daire almış. Yetmiş mi? Yetmemiş. Bir de neydi o? Bentley miydi? Neydi?
Bir spor arabası da almış. Toplamda 15 milyon euro. Yani Allah euroya kulum dememiş. Engin gitmiş demiş ki Sisi euro. Sisi de pılını pırtını topladı. Yallah Fransa'ya gitti. Hadi gel bundan sonra rüşvetin rakamını belirle de göreyim sen. <laughs> Sisi bir de diyor ki kalemimi sattım. Ya anacığım ben kendimin tamamını satsam, ailemi, soyumu, sopumu satsam o kadar para etmez. Bu nasıl bir kalem ya? Allah'ım ya Rabbim ya, bizim bütün kalemlerimiz senin kalemine kurban olsun. Pişkinliğim bu kadar. Ben diyor herkesi kandırdım. Valla ben kanmadım. Allah'ıma şükürler olsun ben bir kere daha haklı çıktım. Dilan Polat ailesiyle ilgili söylentiler yalandır dedim. Vallahi de billahi de hiçbir ferdiyle de görüşmedim. Bugüne kadar da bir telefon muhabbetim bile olmadı. Sadece gözlemlediğim kadarını anlattım. Kendilerine yönelik yapılan haksızlıkları dile getirdim. Sisi de beni haklı çıkaran açıklamalar yaptı. Dilan Polat'ın bugüne kadar söylemiş olduğu bütün kelimelerin tamamı doğru dedi. Hatırlayın, Dilan Polat çıkıp gözyaşları içerisinde ya arkadaşlar benden rüşvet istiyorlar. Ben bu rüşvetlerin önünü kestim diye bana itibar suikastı yapıyorlar dedi. Kadıncağız haklı çıktı. Bak parayı verince nasıl tersi açıklamalar yapıldı. Bir de bana diyorlar ki sen kaç para aldın? Ya dönen paralara bak ya. Ya yanarım yanarım. Bir de bu magazincilerin kalkıp topluma ahlak üzerine ayar vermelerine yanar. Böyle bir rezil hayatları var. Topluma ahlak dersi vermeye kalkışıyorlar. Siyasetçilere ayar veriyorlar. Ahlaklı olun, hırsız olmayın, rüşvet almayın, rüşvet vermeyin diye bir de telkinde bulunuyorlar. Sizin almış olduğunuz rüşveti vekiller alsa bir daha arkalarına dönüp bakmazlar ki. 10 milyon euroya televizyon programlarına bakıyorsun, evlere şenlik programlar. Dizilerine bakıyorsun, kafayı yememek elde değil. Hangi yöne başını çevirsen bir rezillikle karşılaşıyorsun. Mehmet Ali Erbil ile İbrahim Tatlıses birbirlerine meydan okumuşlar. Sebep, benden önce evlenirsen ayaklarını kırarım senin. Hayır, ben önce evleneceğim. Ya hocam zürriyetiniz mi kurudu? Çoluk çocuğunuz mu yok? Yani bu neyin evliliği? Bu kaçıncı evlilik? Bir de çıkıp sonradan nafakadan şikayetçi olup hükümeti eleştiriyorlar. Ödemiş olduğumuz nafakalar çok ağır. <laughs> Ya baba siz dur durak bilmiyorsunuz ki. Hani desem ki iliğe sokacak bir düğmeniz var, o da yok. E peki bu neyin telaşı? Ya hele hele Mehmet Ali Erbil'e vallahi üzülüyorum o adama ya. Adam nafaka ödemekten TikTok'ta dilencilik yapıyor ya. Allah rızası için bana bir jeton verir misiniz diyor.
Ama hiç kapatmıyor. Sürekli o ekranın karşısında bir çekyatı var, oturmuş sürekli hadi hadi bana ver bir şeyler ver. Sebep? Nafaka vereceğim yengelerinize. Tamam baba verelim. Veriyor, bir yeni bir evlilik daha yapmam lazım. <laughs> Ya böyle bir rezil hayat olur mu? Boşanmaları da tuhaf. Adliyeden çıkıyorlar, 32 dişlerini görüyorsun. Çok mutluyuz. Nihayet ayrıldık. Ya bir yuvanın yıkılmasına bu kadar sevinilir mi ya? Anlaşmalı boşanıyoruz. Ya sizi mutlu eden çocuklarınızın psikolojisinin bozulması mıdır? Sizi mutlu eden bir yuvanın dağılması mıdır? Siz neyin mutluluğunu yaşıyorsunuz? Biz garip gureba bir boşanma olayımız olduğunda yas ilan ediyoruz. Karalar bağlıyoruz. Ayrılık olduktan sonra ayağımız bir yerlere takılıyor. Düşüyoruz. Sonra ardından üzüntüden kahrolan eşler çıkıyor karşımıza. Sizdeki maşallah. Ya biz nasıl bir ülke olduk ya? Stüdyo yıkıldı. Jüri var bir de arkada. Onlar da alkışlıyorlar. Bravo, bravo, bravo. Neyi alkışlıyorsunuz? Kadın aynı anda stüdyoda bulunan kocasına diyor ki ben üst komşumuzdan hamileyim, alt komşudan değil. Sonuç geliyor, stüdyoda kıyamet kopuyor. Neyin kıyameti? Kadının haklı çıkma kıyameti. Üst komşudan hamileymiş. <laughs> Hay maşallah. Ülkemizdeki siyasetçiler de sadece bu ve buna benzer rezilliklere seyirci kalıp duruyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığı çıkıyor, hutbelerden fetva veriyor. Lut kavmine özenmeyin. Ya o kavme özenenler bunların yanında melek ya. Alt komşu, üst komşu. Yok ikizlerin birisinin babası başka, o başka. Sanatçısı çıkıyor, kıçını başını açıyor, piyasalarda yok. Sütyensiz dolaşıyorum. Kime ne? Hamileysem sana ne? Velev ki ipneyiz, bize ne? Ya arkadaş biz nasıl bir ülke olduk ya? Ülkede bir terör saldırısı oluyor. Terörist gitmiş, arabasını gasp ettiği adamı öldürmüş. Geliyor olay yerinde başka birisini öldürüyor. Tam kendisini patlatmak üzereyken elleri öpülesi polisler bunu fark edip etkisiz hale getiriyorlar. Ülkede sevinçten kuduracağımıza, Ya Rabbi şükür bir facianın eşiğinden dönmüşüz diyeceğimize, aramızdan bir gazeteci diye geçinen dengesizin teki çıkıyor, diyor ki yani üzüldüm. Teyze sen niye üzüldün? Üzülmem mi? O bombayı patlatacağını nereden bilebiliyordunuz? Niye bombayı patlattıktan sonra öldürmediniz? Nasıl yani? Yayında bir de şarkı söylüyor. <laughs> Bombalar, gelmeler. Ya insanda biraz ar olur, biraz utanma olur ya. Ar utanma olur diyorum çünkü adliyeye geliş süreci var. Eli cebinde, dedim ki herhalde adliyenin başsavcısı geliyor. Çocuklar ne tarafa gideceğim diyor. Ayşegül Hanım lütfen şöyle buyurun diyor. Ayşegül Hanım dediğin şahıs gelmiş senin ülkende bomba patlatmak isteyen bir teröristi savunmuş. Suçluyu övmüş. Teröre yataklık yapmış. Gerçi onlar da haksız değil.
Ah, Merdan Yanardağ. Hapse girdi, kıyametleri kopardılar. Merdan Yanardağ tutuklanamaz. Niye? Terörist başını övdü diye. Düşünce özgürlüğüdür kardeşim. Bizimkiler de çıktı kükredi. Teröristlere övenlere geçit yok. Yattı da ne oldu? 3 ay. Dışarı çıktı, ilk açıklaması. İçerideki arkadaşlara üzülüyorum. Niye içeridekiler camide namaz mı kılıyordu? Üzüldüğün Osman Kavala mı gülüm? Selahattin Demirtaş mı? Sen bunlara mı üzüldün? Ya sen Amerika'da gazetecilik yapsan ve çıksın bu kelamları konuşsan senin dilini keser bir yerlerine sokarlar ya. Senin yaşam hakkını elinden alırlar. Ne hapishanesi? Ya insanın kafayı yememesi elde değil. Terörist cenazesine gidip boy gösteren insanlara biz maaş veriyoruz ya. Kafayı yiyeceğim vallahi billahi ya. Neymiş? Partilerin kapatılma devri sona ermiştir. Ne güzel ya. Sezgin Tanrıkulu çıkacak, Türk Silahlı Kuvvetlerine iftira atacak, adam vekil olarak mecliste dolaşacak, benim vermiş olduğum vergiyle de maaşını alacak. Ülkenin ana muhalefet partisi, bu ülkenin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi de bunlarla işbirliği yapacak. Sonra da dönecekler, diyecekler ki AK Parti nasıl olur da yıllardır seçim kazanıyor. Bayrağımızı yakan bir insanla gideceksin, kol kola gireceksin. Bayrağı yerden kaldırıp öpüp alnına koyan insanı da dönüp diyeceksin ki bu vatan hainidir. Bu ülke düşmanıdır. Millet dönüp diyecek lan biz kör değiliz, görüyoruz kimin hain olduğunu. Onlara da döneceksin, troll, yandaş, yalaka bilmiyorum ne diyeceksin. Şu rezilliğe bakın ya. Ayşenur Arslan gidecek, elini kolunu sallayarak adliyede dolaşıp sonra takipsizlik gerekçesiyle serbest kalacak. Daha lise çağlarındaki gencin birisi gidecek, bir cahillik yapacak, ona da ters kelepçe yapacaksın. O çocuğun da hayatını bitireceksin. Vallahi maşallah. Ya aynı gencin bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'i tekmeledi. Onu da serbest bıraktılar. Adaletteki bu çarpıklığın sebebi ne? Sosyal medya. Sosyal medyayı köpürtenler kim? Rezilliklerini anlatmaktan dilimin yorulmuş olduğu bu magazin camiası. Ülkemizin nasıl bir hale getirilmesi hususunda birinci unsur olan bu rezil insanlar yüzünden gelmiş olduğumuz duruma bak ya. Maalesef içim acıyarak söylüyorum. Bu ülkenin yöneticileri de şu anda İmam Hatip liselerinden mezun olmuşlar. Ya Allah'ın hükümlerinin sürmediği bir Müslüman ülke olur mu hiç? 5 vakit namaz kılan bir liderin başında bulunduğu bir Müslüman ülkede yaşanan bu rezilliklerin tamamı modernlik, laiklik, düşünce özgürlüğü adı altında birer birer bize empoze ediliyor. Açıyorsun televizyonu, kepazeliğe bak ya. İkiz çocuğum var.
Babaları farklı. La bu trilyonda bir olmaz ya. Bunu nasıl başardınız? Allah aşkına bunu bize bir söyleyin ya. Tıp dünyası şaşkın. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bilgisayardan çöp kutusunu silmek gibi bir şey ya. Mümkün değil ya. Bunu nasıl yaptınız? Kurban olayım bari bize <laughs> onu söyleyin. Akıl makıl bırakmadınız bizde ya. Benim tüm bunlar ışığında hani bir saf toplum var ya, onlar adına Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ya Rabbi bizim aklımıza mukayyet ol. Senden başka hiçbir şey istemiyoruz. Vallahi billahi bunlar bize kafayı yedirecek ya. Toplumun içerisinde çıkmaya korkar oldu. Ya donla gezene saygı duyuluyor, başını kapatana saldırılıyor ya. Ya bipneler buyur efendim diye karşılanıyor. Başında bir sarık var diye yüzüne tükürülen adamlar var bu ülkede. Böyle bir anlayışla ne kadar yaşanılabilir sağlıklı bir beyinle? O bakımdan söylüyorum ya Rabbi aklımıza sahip çık. Vallahi halimiz hal değil. Allah hepimizin sonunu hayır eylesin. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Mutlaka iyi bakın. Bu durum karşısında en çok ihtiyacımız olan şey o. Allah'a emanet olun. Beni takip etmeyi de ihmal etmeyin lütfen.